Değerli tüketiciler, bugün neredeyiz? Çayyolu Yaşamkent tüketicimiz evindeyiz. Baymak Luna 3 Avant kombimizin müşteri arızası için çağırdı. Tüketicimiz internetten Yaşamkent Baymak Kombi Servisi diye çağırıyor. İnternette, Google'da reklam vererek üst sıraya gelen tamirciyi çağırıyor. Kombide tüketicimizin normalde hiçbir arızası yok. Sadece yazlık ve kışlık konuma çalışsın, çalışmasın bana bir suyunu ver göster diye çağırıyor. Ve tamirci geliyor. Kombinizi gördüğünüz gibi şuradaki sensör parçası var. Bu sensör parçasının kablosunu yerinden çıkartıyor ve çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi kombinizde E06 arızası çıkıyor. Ve tüketicimize diyor ki kombiniz normalde arızalı, 350-400 milyon liralık masrafı var. Şu değişecek, bu değişecek. Tüketicimiz de itimat etmiyor. Ev sahibini arayarak bizi yönlendiriyor. Biz geldiğimizde sadece şu sensör, sıcak su sensörün kablosunun çıktığını gördük. Yerine taktık ve taktıktan sonra gördüğünüz gibi arıza düzeldi. Onun için internette, Google'da tamirci araştırırken en üst sıraya gelen ya da gelmeyen bunları araştırırken iş yerinize ait kaşeli faturanızla gelin deyin. Eski parçanızı isteyin. Hiçbir tamirciyi de referans almadan evinize almayın. Bu Avant 3 kombi kartları, devir daim motor bakımları için de videolarımızı izleyerek mutlaka bizden bir destek alın. Saygılar, sevgiler, hoşçakalın.